Merhaba arkadaşlar. Konu iyice pekişsin diye bugün e, hücre zarından madde geçişleriyle alakalı ve hücre konusuyla alakalı sor, çıkmış soruları çözeceğiz sizinle. Ama onun öncesinde E B A'da çok beğendiğim bir video var. Onunla başlayalım. Hem kısa bir hatırlatma, kısa bir özet olsun sorularımızın öncesinde. Pasif ve aktif taşıma demiştik. Hücre zarından geçebilen küçük moleküller iki şekilde zardan geçiyordu. Bir, pasif taşıma, iki, aktif taşıma. Pasif taşıma, gördüğümüz gibi bakın hücre zarının yapısı, çift sıra lipid tabakası var. Pasif taşımada zardan geçebilecek küçük moleküller, bu çok önemli, dikkat ediyoruz. Yoğunlukların fazla olduğu yerden az oldukları yere doğru geçişi. Geçiş sırasında enerji harcanmaz. Enerji gerekmediği için canlı ya da cansız tüm ortamlarda gerçekleşir. Ortamlar arasında yoğunluk farkı eşitleninceye kadar devam eder diyoruz. Aktif taşıma diyoruz. Aktif taşımada gördüğümüz gibi A'dan aklımıza gelecek az yoğun ortamdan çok yoğun ortama ve A T P. Zardan geçebilecek boyuttaki küçük moleküllerin yoğunluklarının az oldukları yerden fazla oldukları yere doğru taşıyıcı proteinler kullanarak geçişidir. Geçiş sırasında A T P harcanır. Enerji harcandığı için yalnızca canlı hücrelerde gerçekleşir diyoruz. Oldukça önemli. Ortamlar arasında yoğunluk farkı eşit olduğunda da taşıma gerçekleşir. Şimdi sorularımıza geçelim hızlı bir şekilde. Aşağıdakilerden hangisi bitki hücre duvarının genel özelliklerinden değildir? Şimdi öncelikle bitki hücre duvarını hatırlayalım. Yapısı selülozdan oluşuyordu. O, o halde A doğrudur diyoruz. Hücre duvarı cansızdı, hareketsizdi, sert ve dayanıklıydı. Evet. E, dolayısıyla hücreye şekil veriyordu. Evet. Açılıp kapanabilme özelliğine sahip değildi. Delikler vardı, geçitler vardı. Evet. E, deliklerden zaten su otomatikman geçer. Suya geçirimsizdir diyemeyiz. O halde Doğru olmayan özellik D şıkkıdır. Hücre zarının özelliklerinden hangileri hücreye özgürlük sağlar? Kimlik kazandırır. Hangi yapı hücrelere kimlik kazandırıyordu? Glikokaliks dediğimiz yapılar, yani glikoproteinler, yani glikolipitler, yani doğru cevap yalnız dört diyoruz, Bursa. Soru üç. Difüzyon ve ozmoz ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri ortaktır? Difüzyon ve ozmoz pasif taşımaydı. Pasif taşıma olduğuna göre enerji harcanmıyordu. Seçici geçirgen olan yapay ve doğal bir zarın ozmozda zar olmak zorundaydı. Ama difüzyonda olsa da olur, olmasa da olurdu. Zardan geçemeyen moleküllerin hücre dışına atılmasını sağlar. Bu egzositozdu. Bunun bu kısımla alakası yoktu. Yani doğru cevap Denizli diyoruz. U şeklinde bir cam boru var. Şeker moleküllerine yarı geçirgen olmayan bir zarla bölünüyor. Yarı geçirgen olmayan, yarı geçirgen bir zarla bölünüyor. Bu borunun A ve B kollarına eşit hacimlerde fakat farklı derişimlerde şeker çözeltileri konuyor. Şekil birde. Bir süre beklendikten sonra bu borunun kollarındaki çözelti seviyelerinin sabit hale geldiğini görünüyor. Ama A'da su daha az, B'de su daha fazla. Zar var. Zar olduğuna göre hemen ozmoz aklıma gelecekti. Ozmoz, su çok yoğun olduğu yerden az yoğun olduğu ortama doğru gidecek. Demek ki su nerede çok yoğun? A'da. Demek ki A'da su çok yoğun, B'de az yoğun. Bakalım. Son durumda A koluna saf su ilave edip beklendiğinde saf su ilave ediliyor. Ortam iyice hipotonik hale geliyor. Bu koldaki çözeltinin seviyesini yükselerek B kolundaki seviyeye geçmesi beklenir. Ortam hipotonik, su çok yoğun. Çok yoğundan az yoğuna geçiş yapması lazım. Yani su B'de yükselir. A'da değil. A'da su seviyesi düşer. Yani birinci öncül yanlıştır. Başlangıç ve son durumları karşılaştırıldığında A kolundaki çözeltinin derişimi artmış. E, su kaybetti. Su kaybettiğine göre yoğunluk yani ozmotik basınç yani derişim arttı. E buraya gitti su. Su buraya gittiğine göre B'de derişim azaldı diyoruz. Yani ikinci öncül doğrudur diyoruz. üç. Başlangıç durumunda B koluna konulan çözeltinin şeker derişimi A koluna konulan çözeltinin şeker derişiminden daha yüksektir diyor.
A kolundan B koluna su geçişi olduğuna göre B koluna da konulan çözeltinin şeker derişimi A koluna konulan çözeltinin şeker derişiminden tabii ki daha yüksektir diyoruz. Dolayısıyla üçüncü öncülde doğrudur diyoruz. Yani doğru olan cevaplarımız iki ve üç, yani Denizli diyoruz. Soru beş. Bir hayvan hücresi bu hücre içiyle izotonik olan bir ortama konuluyor. İzotonik neydi? Eş yoğun. Eş yoğunluk olduğuna göre ne olacak? E, hücre ne şişecek ne de büzülecek ama e, madde giriş çıkışı devam edecek. Ortam eşit. bir. Su molekülleri hücre zarından içeriye ve dışarıya eşit miktarda geçer. Doğru. Hücrenin hacmi sürekli olarak genişler. Ne zaman genişlerdi? Hipotonik ortamda su alarak şişerdi hücre, olmaz. Hücrede su molekülleri dışında madde alışverişi gerçekleşmez diyor. Hücrede madde alışverişi hem su hem diğerleri için de devam eder. Yani üçüncü öncülde yanlıştır diyoruz. Yani doğru olan tek öncül birdir diyoruz. Doğru cevap Adana. altı. Hücre zarından madde taşınımı ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Oksijen hücre zarından daima pasif taşımayla geçer. Gazlar hücre zarından daima pasif taşımayla geçiyordu. O halde bir doğru. Hücre zarının iki tarafında derişim farkına sahip olan her madde kolaylaştırılmış difüzyona geçer. Kolaylaştırılmış difüzyona her madde değil, küçük maddeler geçiyordu çoktan aza doğru. İkinci öncül yanlıştır diyoruz. Aktif taşımada moleküller yalnızca hücre dışından hücre içine doğru taşınır diyor. Aktif taşımada derişimin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru taşınır. Yani hem hücre içine hem hücre dışına doğru çift taraflı olarak gerçekleşebilir. Üçüncü öncül de yanlıştır diyoruz. Yani doğru cevap Adana. Soru yedi. Hayvan hücrelerinde hücre zarından madde taşınması ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Oksijen ve karbondioksit gibi moleküller zardan difüzyonla geçer diyor. Ee, pasif taşımayla geçiyordu, yani difüzyonla geçiyordu. Doğrudur diyoruz. Kolaylaştırılmış difüzyonla moleküllerin taşınmasına zarı bir uçtan uca kat eden taşıyıcı proteinler yardım eder diyor. Evet, kolaylaştırılmış difüzyonda taşıyıcı proteinler vardı hatırladığınız kadarıyla, doğru. Su molekülleri sadece çift lipid tabakasından hücreye girebilir diyor. Su moleküllerinin çok azı çift lipid tabakasından hücreye giriyor. Büyük bir kısmı özel su kanallarını kullanarak hücreye giriyor. Yani yanlış olan cevap Ceyhan diyoruz.
Basit difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon ve aktif taşımanın özellikleri verilmiş. Hangisi yanlıştır demiş. Sadece aktif taşımada A T P harcanır diyor. Bakıyorum. Enerji gereksinimi. Evet, tabloda sadece aktif taşımada A T P harcanıyor. Evet. Zar proteinlerin kullanıldığı madde taşımında genellikle özgüllük vardır. Bir dakika. Genellikle özgüllük vardır diyor. Evet. Basit difüzyon derişim farkına göre gerçekleşir. Evet, çok yoğundan az yoğuna doğru oluyordu. Kolaylaştırılmış difüzyon derişim farkına gerçek, göre gerçekleşir diyor. Evet, çok yoğundan az yoğuna doğru oluyordu. Aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyonla hücre içerisine birim zamanda alınan madde miktarı hiçbir zaman değişmez diyor. Hem aktif taşımada hem de kolaylaştırılmış difüzyonda ortam şartlarına göre taşınan molekülün büyüklüğüne göre miktar değişebilir diyoruz. Aktif taşımada ayrıca A T P durumuna da göre de değişir diyoruz. Yani yanlış olan cevap Edirne. Soru dokuz. E, molekül büyüklüğü ile difüzyon hızı arasındaki ilişkiyi incelemek için aşağıdaki deney düzeneği kuruluyor diyor. K tüpü, L tüpü ve M tüpüne eşit miktarda e, boyalar ekleniyormuş. K, K boyası, L boyası, M boyası ekleniyormuş. Daha sonra bunlar be- bekletiliyormuş. Bunların bir müddet sonra molekül büyüklüğü sıralaması nasıl olur diyor. En fazla yayılan M boyasıymış. E, molekül büyüklüğü arttıkça difüzyon hızı azalıyordu arkadaşlar. Oradan aklımıza gelmesi gerekiyor. O halde en küçük olan molekül en fazla yayılan molekül olur. En az olan da molekül büyüklüğü en fazla olan olur. O halde molekül büyüklüğüne göre sıralarsak bunları en küçük olan M, K boyası da en büyük olduğu için doğru cevap Adana'dır diyoruz. Bitki hücresinde bulunan çift zarla çevrilmiş organeller hangileridir diyor. Çift zarla çevrili organelleri biliyordum. Plastitler ve mitokondriydi. Ayrıca çekirdekte çift zarla çevrilidir diyoruz. Yani doğru cevap Bursa. Oldukça kolay bir soru. Bir bakteri hücresiyle bir bitki hücresi karşılaştırıldığında hangisi farklılık göstermez diyor. Hücre duvarının yapısında bakterilerde peptidoglikan, bitkilerde selüloz bulunuyordu.
Kromozomların yapısında bakterilerde histon proteini yoktu. Bitkilerde histon proteini vardı. Ribozomların yapısında bitkilerin ribozomları küçüktü. E, bak pardon, bakterilerin ribozomları küçüktü. Bitkilerin ribozomları ise daha büyüktü. Bakteriler bölünme şekline baktığımız zaman da bakteriler mitoz bölünemiyordu. Bitkiler bölünebiliyordu. Hem bakterilerde hem de bitkilerde oksijenli solunumda kullanılan enzimler ortaktır ama canlıya göre değişmez diyoruz. Doğru cevap Bursa. Hangileri hem bitki hem hayvan hücresinde bulunur diyor. Merkezi koful ve hücre duvarı sadece bitki hücresinde bulunuyordu. Hayvanlarda bulunmuyordu. Ama granülere, hücre zarı, hücre iskeleti elemanları hem bitki hem hayvan hücresinde bulunuyordu. Yani doğru cevabımız iki, üç, dört dediğimiz Denizli. iki, üç, beş pardon. Soru on üç. Hayvansal hücre zarlarına özgürlük kazandıran glikolipidler aşağıdakilerden hangisinde sentezlenir diyor. Salgılanacak protein granüllü E R üzerindeki e, pardon Golgi aygıtında salgı paketleme tamamen bundaydı. Bu tarz büyük moleküllerin salgılanmasını da bu gerçekleştiriyordu. Dolayısıyla ribozom protein sentezi, sitoplazmada sentez olmuyor zaten. E, lizozom hücre içi sindirim. Hücre zarında yine sentez olayı olmuyor. Sadece burada ribozomlar yer alabiliyor. Onlar sentez içini gerçekleştirebiliyor. Golgi bu tarz kompleks moleküllerin salgılanma işini gerçekleştiriyordu diyoruz. Doğru cevap Ceyhan. Bir hücrenin yapılarından hangilerine sahip olması ökaryot hücre olduğuna karar vermek için kullanılır. Prokaryotlarda zarlı oluşum yoktu. O yüzden ama ribozom bütün canlılarda, aklınıza gelebilecek bütün canlılarda bulunuyordu. E, hücre duvarı da e, hem prokaryot hem ökaryotlarda bulunabiliyordu. O nedenle mitokondri zaten çift zarlı bir organel. Dolayısıyla doğru cevap arkadaşlar Ceyhan diyoruz. Yani mitokondri.
Soru on beş. Ökaryotik bir hücrede salgılanmak üzere sentezlenen protein aşağıdaki yollardan hangisini izler diyoruz. Salgılanacak olan protein arkadaşlar önce granüllü E R üzerindeki ribozomlarda sentezleniyor. Ondan sonra oradan sentezlendikten sonra güzelce Golgi'de paketleniyor. Kompleks bir molekül ve iyice kompleks hale getiriliyor ve oradan hücre zarından dışarı salınıyor. Doğru cevap Denizli diyoruz. Bir öğrenci izlediği bir, bilimsel bir belgeselde e, ayrıntılı mikroskobik görüntüsünün anlatıldığı bir hücreli mikroorganizmanın prokaryot değil ökaryot olduğu sonucuna varılıyor, varıyor. Öğrencinin bu organizmada gözlemlenmesi bu konuya kanıya varmasına ne sağlamış olabilir diyor. Tabii ki arkadaşlar hücre içerisinde kofulların olması doğru cevap olacak. Soru on altı. Aşağıdaki hücrede hücre zarında gerçekleşen iki farklı taşıma olayı verilmiş. Bakın azdan çoğa taşıyıcı proteinler var. Çoktan aza gerçekleşiyor. Bakalım. O halde ilk taşımada bakın azdan çoğa, çoktan aza diyorum. Bu aktif taşıma. İkinci taşımada ise taşıyıcı proteinlerle yani kolaylaştırılmış difüzyondur. Bir molekülün kendiliğinden yer değiştirmesi için pasif taşıma olması gerekiyor. Yani hangisi her iki taşıma şekli için ortaktır diyor. Madde geçişleri derişim farkına göre kendiliğinden gerçekleşir diyor. E burada kendiliğinden gerçekleşmemiş derişim farkına göre. Birinde azdan çoğa, birinde çoktan aza olmuş. Zar proteinleri iş görür diyor. Evet, ikisinde de görüyoruz zar proteinleri iş görüyor. Hücre tarafına enerji harcanarak gerçekleşiyor. Burada enerji harcanır. Çoktan aza doğru gittiğinde enerji harcanmaz. Yani doğru cevap Bursa'dır diyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.